Gözün. Hala siz bir kere şarkı.
Evet arkadaşlar. Hazır mıyız?
Değiliz. Hazırız. Bir dakika.
Hazırlansan iyi olur.
Ben de gözükeceğim.
İbrahim.
Başlatma başlatma. Ben daha göreyim.
Bir kere
Evet, bir bardak toplama yarışında daha hep birlikteyiz. Gerçi daha önce böyle bir yarışma yapmamıştık, bu ilk. <laughs> Ödülümüzü söylüyorum arkadaşlar. Ödülümüz işte bu. Bakın. Bakın, iyi bakın. Bunun ne olduğunu bilen var mı?
Biliyorum, slime.
Evet. Bunun adı göz slime. Bunu kim kazanacak biliyor musunuz? Bardakları en kısa sürede kim toplarsa o kazanacak. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Bence çok heyecanlanmayın. Yani alt tarafı göz slime.
Tamam, hadi başlayalım.
<laughs> Şaka şaka, heyecanlanın. Kim başlıyor?
Ben Moşe.
Esmanur başlıyor. Şimdi arkadaşlar Nisan kronometreyi tutacak. Esmanur da bardakları toplayacak.
Bu da izleyeceğim.
Bu da izleyecek. <laughs> Evet. En kısa sürede bardak toplayan bu slime'ı kazanmaya hak kazanacak.
Ben de cips yiyeceğim.
Nasıl bir şey oldu bu?
İbrahim.
Bu slime'ı kazanmaya hak kazanacak. Bardak toplama yarışı yapıyoruz Esmanur ve çok sevgili kuzenlerimizle. Sağ köşede.
Bonus saçları.
Şaka şaka. Sağ köşe, sol köşe yok. Çünkü biz bu yarışmayı zaten ilk defa yapıyoruz. Bardakları en kısa sürede toplayan bu göz slime'ı kazanacak. Bu göz slime'a hak kazanacak ya da her neyse.
Tabii ki de ben.
Nisan kronometreyi tutacak.
Ben bardakları toplayacağım.
Açık mı? Hazır mı?
Ben bardakları toplayacağım.
Şimdi ilk başta Esma Nur'dan başlıyoruz.
Sonra ben.
Sonra İbrahim, ondan sonra da Nisa yapacak. Şimdi Nisa, kronometreyi bize göster, biz de görelim, tamam mı ara ara?
Bak işte. Kronometreyi ben bardakları toplayacağım. Bunu izleyeceğim.
Tamam. Tamam.
Tamam, hadi başlayalım.
Şimdi başlayalım mı? Hazır mısınız?
Evet.
Ben çok heyecanlıyım.
Ben de. Ben de.
Baş, 2, 1. Esma, ne yaptın? İbrahim yardım et. Bir dakika, bir saniye.
En baştan yapabilir miyim?
Bir dakika.
Ya.
İbrahim sen vermeyeceksin. Düşüren kendisi alacak. O yüzden baştan başlıyoruz.
Ben de 5.
Hazır mıyız?
Hayır, ben öyle bir şey yok. Bırak onları.
Hazır mıyız?
Evet.
İbrahim yerinde durmuyor. Hazır olamıyoruz bir türlü.
Hazırız. 3.
Hazırız. 3, 2, 1. Başlat. Kaç?
2 saniye, 2 saniye. Hayır, sen geç durdurdun.
Bakabilir miyim?
Anne geç durdurdu.
Bir saniye.
2 saniye, bir dakika ama.
Tamam. Tamam. Tamam, bir şey söyleyeceğim. 3 saniye olsun.
Hayır, gerçekten ben. 3 saniye olsun.
Tam 3 saniye olsun. Orada 24 var ya.
Ama hayır, 2 saniye.
Öyle bir şey yapamayız ama.
Ama 2 saniye geç durdurdu.
Ama sen gördün, biz görmedik Esma Nur.
Ama ben gördüm, ben kendi gözlerimle gördüm.
Ben de gördüm.
Ben gördüysem bak Oluyor.
Tamam, 2 saniye olarak sayalım. Nisa biraz geç basmış düğmeye. Aslında 2 saniyede bitirmiş. Bu arada cidden 2 saniyede bitirdiysen bu rekor yalnız Esmanur. Bu süper bir rekor. Nisa yandınız.
Şimdi ben de
Nisa yandınız. Esmanur birazcık yükseltti çıtayı. Sizin işiniz o yüzden zorlaştı. Şimdi sıra İbrahim'de. İbrahim için bardakları dizin bakalım. Dizsene kız.
şu birleşik.
5 saatte bardak dizemiyorlar ya.
Anne bak düzenli olması lazım. Yoksa hepsi düşüyor.
Evet bak şurası hatta biraz kaymış.
Evet.
Ay bir dakika slime.
Nisa umursamıyor bile.
Şey yapmayalım.
Evet.
Güzel dizin ki toplamak da zor olmasın. Tamam.
Abartıyorlar.
Abartıyorlar bence de ya. Bu kadar abartmaya gerek yok arkadaşlar.
Hadi. Biri beni suçluyorlar.
Bir de Nisa'yı suçluyorsunuz. Onun hiçbir suçu yok. O çok masum. Bakın. Ne kadar masum. Çok masum. Çok masum.
Masum olduğu gerçekten çok gözüküyor.
Masum olduğu gözüküyor gerçekten. Esmanur bardak dizmiyor. Şu an sanat yapıyor.
Ama bak 2 saniye 59, ay 59 yani 89 saniye gibi bir şeydi.
Evet öyleydi Esmanur.
Ben hadi bakalım. Evet. Ben de izleyici olayım.
Şimdi İbrahim, bir şey söyleyeceğim ya. İbrahim çok görünmüyor şu an. Garibanım nasıl toplayacak ya bunları?
Ama sen bu ön bardak bekle sallama.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet, evet.
Nisa şimdi kronometreyi başlatınca İbrahim elini hazırla. 3, 2, 1, başla. No, hayır, hayır, devrildi. Bir şey söyleyeceğim. İbrahim'e bir hak daha verebilir miyiz? Bunu saymayalım çünkü hem boyu birazcık kısa hem de devrildi Esmanur.
Evet, bir hak daha verin.
Sana da çünkü bir kere daha böyle bir güzellik yapmıştık.
Ben yapacağım.
İbrahim'e de yapalım arkadaşlar, tamam mı?
İbrahim biraz kısa. Hatta en çok da İbrahim hak ediyor.
Evet, hem küçük hem de birazcık bücür galiba. Ne yapacaksın? Sandalyeyle mi yapacaksın bu işi? Ne yapıyorsun oğlum?
İbrahim.
İbrahim o. <gasps> Ne yapıyorsun?
Bu şımarık. Manita.
Tamam, sandalye getirecekmiş İbrahim. Şu an sandalyeyle cebelleşiyor. Cebelleşiyor. Evet.
Anne ben yapayım, o en son. Anne burada var. Tamam sen. Bir saniye sandalye getirmedik.
İbrahim boş yere o kadar zahmete girdi.
Ben yapayım sonra İbrahim yapsın. No. Hayır ben.
Ama ikinci İbrahim olmak istiyordu.
Ama sandalye getirecek çıkaracak.
Ama hileci Tracy'lik yapmayalım lütfen arkadaşlar.
Hayır ama yapmıyorum bak şimdi. Ama <laughs> o sandalye getirecek çıkartacak o uzun iş.
Evet.
İbrahim yapsın.
Tamam neyse ya. Sandalyesiz yap İbrahim. İzin vermediler sana.
İyi tamam ya.
İbrahim. İbrahim sana izin vermiyorlar.
Veriyorlar.
Oley! Evet.
Ben veriyorum.
Yapmayın.
Nisa.
Tamam İbrahim için. İbrahim bu sefer de tavanlara çıktın ya. Nasıl olacak? Daha çok zorlaştı işin. Otur bari dizlerini. Ne oldu? Aynı oldu.
Hayır olmadı.
<laughs> <laughs> Hadi İbrahim, başaracaksın. Bu göz slime'ı kazanmaya ne ya söyleyemiyorum. Bu göz slime'ı ne yapmaya?
Kazanmaya var mısın?
Bu göz slime'ı kazanmaya hak kazanacaksın. Ay olmuyor ya, neyse vazgeçtim.
Hadi sen kapıyı.
Vazgeçtim.
3.
Tamam. 3, 2, 1, başla.
3.
Evet, evet, evet.
Ya. Sen evet dedi ki bozdu.
İbrahim. Evet, no, hayır. Evet, hayır, hayır, evet.
Evet. 8 saniye 91
91.
İbrahim. Dın, dın, dın.
saniye.
Tamam ya, üzülmene gerek yok. Üzüldün mü İbrahim?
Belki ben alırım.
Neyse, Esmanur birincilik şu anda. Esmanur sen de. İkinci İbrahim. Bakalım Nisa ne yapacak?
Ben alayım. Sen sandalyeyi çağır.
Esmanur sen ne yapıyorsun şu an?
Cipset.
Esmanur tıkınma derdinde.
Ben bırak, ben giderim. Ben kronometredeyim şu an.
Evet arkadaşlar, bardakları dizelim tekrar.
Ben kronometrede.
Her şey karıştı. Çarşı karıştı şu an.
Ben kronometredeyim.
Tamam, sen kronometrede ol. Evet arkadaşlar, geçin bakalım Nisa'nın yanına. Kronometreci hazır mısın?
Evet, başlatıyorum.
Nisa sen hazır mısın? 3, 2, 1, başla.
Başladım. Belki
Wow, wow, wow. Hayır, hayır.
3 saniye.
Bakabilir miyiz? 3 saniye 66 salise.
Bir daha deneyeyim lütfen.
Nisa ama çok iyi yarıştın bu arada. Çok iyiydin.
Ben kazandım. Bakın.
Çok iyiydin.
Bir kere daha deneyeyim lütfen.
Ha, bakıyoruz.
Ben de bakayım.
Tamam, Nisa da bir kere daha denesin. Neden? Çünkü aynen herkesin ikinci bir hakkı olsun ya.
Herkes iki kere denedi. İbrahim orada 5 taş oynuyor. Lütfen.
İbrahim sen yarış dışısın galiba ha?
5 taş.
İbrahim Beştaş oynuyor. Evet, Nisa bardak kulesini dizdi. Esmanur hazır mıyız? 3, 2, 1, başla.
Baş. Gitti gitti.
Gitti. Kaybettin. Evet.
İkinci oyunu.
Ama hemen pes ediyorsunuz.
6 saniye. Her şeyi dozunda bırakmak önemli.
6 <laughs> Evet.
Ben kazandım.
<laughs> Ay, yenilen güreşçi misali.
Diğer sayı çünkü.
Neyse, ikinci şansımızı da denedik. Ve slime'ı kazanmaya Esmanur bir türlü söyleyemiyorum. Kazanmaya hak kazandı demek zorundayım. Kazanmaya hak kazandı. Evet.
Hayır. Ben bir tane daha.
Alkışlıyoruz Esmanur'u.
Sen slime. Alkışlar mısınız beni bir dakika? Hayır, slime.
Alkışlar mısınız lütfen kızımı? Sen de alkışla.
Alkışlar.
Alkışla. Tamam, alkışladı. Şimdi aç bakalım. Merak ediyoruz bu slime'ı.
Tamam, nasıl açılıyor?
Şöyle geç. Hep birlikte geçin. Hep birlikte açın.
Hayır artık
Ama Esmanur slime'ın arkadaşlarına paylaşman lazım. Bize bir göster bakalım.
paylaşacağım. Böyle bir göz slime şimdi böyle açıyorum.
Göz slime.
Ben de istiyorum. Açamam. Alayın kabında bu arada.
Hayır ama sen kazanamadın. Sen sadece bakacaksın.
Ama Esmanur bunu çok oynamıştı.
Daha önce oynamıştı, evet.
Şimdi makas alabilir miyiz?
Alabilirsiniz, git al.
Bir ver açayım mı? Benim. Ben açacağım.
Açsın ha, yardımcı olmak istiyor sadece. Evet, şimdi Esmanur o slime'ı açacak ve içinde neler açamayacakmış.
Açamayacağım. Açabilir miyim?
Bir şansını denesin ya Nisa, belki açabilir.
Tamam. Açabilir miyim?
Ay yemeyeceğim Esmanur. Aa.
Yemeyecek. Ya belki de yersin Nisa, belli olmaz.
Makas lazım. Makas olsa açtım ben.
<laughs> Git bize makas getir.
Gülsen ara bak.
Bana versen şu an açmıştım.
Efendim.
Kaç saniyede durduruyorum.
Dur dur bakalım. Dur dur dur. Hadi git makas getir İbrahim.
15 oldu bu.
En küçük olarak makası senin getirmen gerekiyor. Açabildin mi Nisa?
Yeni aldım elime.
Çok emindin kendinden. Açabilir miyim? Açabilir miyim diyordun deminden beri.
Hala eminim.
Eyvah. Evet, bardakları toplayın. Ha, bu arada arkadaşlar, diğer arkadaşlara da birer teselli ödülü verelim. Al bakalım. Teselli ödülünü diğer arkadaşlara verecektim.
Bir şey diyeceğim. Ben gevşettim, o açıyor şu an.
Al. Bak minicik küçücük ozmolar.
Haksızlık.
Al. İbrahim gel.
Bunu zaten biliyorum.
Gel teselli armağanı.
Hı?
Önce paketini mi açsaydın? Nasıl bir çikolata açmaktır ya?
Allah.
Beğendin mi küçük yumurtalarını?
Biliyorum Esmanur.
Ben mi yumurtayı beğendim?
Açabildiniz mi slime'ı?
Ben açtım.
Şu slime'ı artık açar mısınız?
Bir dakika ya.
Görmek istiyorum.
Ya ben aç bakalım. Esmaş'ım bir dur.
Ya neyse.
Elimden çekme, bir şey göster.
Bir dakika, bir dakika, tamam ben açacağım.
Aa, paylaşım.
Bak şurasına kadar ben açtım. Ben açınca o yarısını açtı, sonra kopardı. Ya kendisi açtı.
Bak sen, bak bak. Aa, çok güzel. Bakabilir miyim? Çok tatlı bakın. Top gibi.
Sen bana şöyle olsun.
Rengi garip.
Aç hadi. Aç bakalım içinden nasıl bir slime. Önce çikolatalarınızı atın ağzınıza.
Ben attım bir de.
Elinize şey bulaşmadan slime.
Kaç saniye atacaksınız?
Atacağız. Aa, içinden de bir şey çıktı.
Şimdi bu bir ara çok ünlüydü bu arada. Evet.
Evet.
Hayırdır?
Evet, açıyoruz slime'ı. Aa, çok tatlı.
Durdurdum.
Çok güzel.
Orayı temizleyelim.
<laughs> Ne var?
İçinde bir şey var.
İçinden bir hediye mi çıkıyor?
Pardon, bir şey yok, bir şey yok.
Ha, yokmuş.
Bakın bana.
Arkadaşlarına paylaşacak mısın slime'ı?
Bana bakın bana.
Evet, hani kapibaramı çıkarır mısın?
Kırayım.
Şimdi bakın bana.
Paylaş bakalım. Ve çok güzel.
Hani bana?
Ben de dokunmak istiyorum.
O fazla.
Lütfen.
Bana bakın.
Çok tatlı. Gerçekten kıvamı çok güzel. Söyledikleri kadar varmış.
Kıvamı garip.
Hayır, kıvamı çok güzel.
Ben bunu yerim.
Islak.
Islak olması gerekiyor zaten.
Hayır. Öyle bir şey değil ki.
Çok güzel.
Biliyorum.
Tamam. Hadi bakalım. Güle güle oynayın.
Ne biçim yapmışlar ya?
Hadi Beşiktaş oynayalım. Evet hadi Beşiktaş oynayalım.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. 5 taş yok burada. 4 taş var.
Ya 5. <laughs> Hala.
<laughs> 5. taş nerede?
İbrahim de mi?
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ya beşincisi nasıl göremiyorsun?
Hoşça kalın.
Nasıl istemiyorsun?